Selam dostlar. Başka bir video çekmek istedim sizin için. Bu arkamda gördüğünüz yer Amerika'nın en ünlü mağazalarından. Yani Türkiye'deki Zara gibi ya da ne diyeyim YKM gibi, Boyner gibi daha hani ünlü ürünlerin satıldığı, pahalı ürünlerin satıldığı bir yer. Şimdi buraya gireceğim ve buradaki ürünleri size göstereceğim. Fiyatları göstermeye çalışacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Beğenirseniz lütfen paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Dostlar, şimdi girdim içeriye. Gördüğünüz sol taraf bayan reyonu. Şuradan girdik içeriye. Kasalar da burada. Bu sağ tarafta erkek reyonu ve burada hemen girişte sizi indirimli ürünler karşılıyor. Burada bakın hani size gösterebileceğimiz bir tane Nike'ın eşofman üstü var. İndirime girmiş yazıyor. Bakalım kaça düşmüş. 60 dolardan 36 dolara düşmüş. Yani ben bunu 36 dolar vermem. Burada böyle ürünler var. Biraz daha indirimli oluyor. Başka yerler var. Orada daha uygun ürünler oluyor. İşte Marshall olsun, Burlington olsun. Mesela şöyle bir mont var mesela. Hani ince bir şey. Medium. Kaç paraymış? Bunun fiyatı da 229 dolardan 91 dolara düşmüş. Eddie Bauer diye bir marka. Bilmiyorum, hiç görmedim ben. Demek ki ünlü bir marka. Böyle arkadaşlar, clearance yazan yerlerde indirim oluyor. Clearance temizliyorlar yani. Şöyle bir stretch pant var. Böyle moda, gençler giyiyor. Kaça düşmüş? 18 dolara düşmüş fiyatı. Eşofman gibi böyle. Levi's pantolon var 501. 34 dolara düşmüş. Bu mağazada Levi's pantolonlar, işte Lee pantolonlar falan var. Normal fiyatları ortalama 50-60 dolar civarında. İndirimleri de böyle oluyor. Bakın şort var. Bana şort lazım. Yaz geliyor. Önümüzdeki yaz için bir şort alayım diyorum. Bakın burada gri bir şort var. 8 dolara düşmüş.
Burada şortlar falan da var. Bunlar genelde evde giymelik yani. Şu dışarıda giyilmez ya. Dışarıda giyilmez. Daha pamuk bir şey arıyorum ben. Çoraplar var arkadaşlar. Burada çorap bulmak çok zor. Bakın Marc Anthony çorap yapmış. 7 dolara satıyor. Buradaki çoraplar, Türkiye'deki pamuklu çorap yok. Ve hepsi dikişli. Yani önden dikişli çorap oluyor. Ben sevmiyorum öyle. Dikişsiz çorap arıyorum. Bakın Marc Anthony çorapları 7-18 dolardan 7 dolara düşmüş. Alıyorsunuz. Bir de şey değil, pamuklu değil yani. Colombia'nın çorapları var. Bir de hep kalın çorap oluyor. Böyle. Bakar mısınız? 22 dolara satıyorlar.
Bunlar indirime girmiş. Christmas ürünleri 46'dan 13 dolara düşmüş. Christmas ürünleri Christmas geçtiği için. Bakın %60-80 off diyor. Böyle ürünler var burada. Oyunlar falan, Christmas oyunları. Fiyatları düşürmüşler. Şurada içlik satıyorlar. %30 indirime girmiş. Bunlar da. İçlik giymiyorum ben ya. Askerde giymiştim bir. Askerde mecburen giyiyorsun. Kemerler var. Kemerlerde 36 dolar. Burada dediğim gibi burası pahalı. Amerika'nın pahalı ürünlerin satıldığı yer. Ben genelde Burlington'dan ya da Marshall'dan böyle ürünleri 12-15 dolar civarında alabiliyorsunuz. Şöyle cüzdanlar falan satıyorlar bakın. Kaç dolarmış cüzdan? 32 dolar. Dockers'ın cüzdanı. Alabildiğince çorap ama hiçbiri falan şey olmuyor. Ben geçen Amazon'dan buldum bir tane. Baktım Made in Turkey yazıyor. Bambu. Dedim bunu alayım, güzeldir. Aldım, güzel çıktı. Hakikaten. Bir de çoraplar çok uzun oluyor arkadaşlar. İnanılmaz uzun oluyor. Bir çekiyorsun dizine kadar geliyor yani, futbol şeyi gibi. Futbolcu çorabı gibi. O yüzden o da hoşuma gitmiyor. Bakın ayakkabı reyonuna geldik. Şimdi burada çocuk ayakkabıları var. Şurada. Buradaki ayakkabılar da pahalı yine. 55 dolara şu Under Armour veriyorlar. Bir tarafta ev aletleri var. Keurig buranın en ünlü kahve makinesi satan firması. Bakın 150, 160 dolara şu makineyi satıyor. Şu 220 dolar. Ve diğer kahve makineleri de var. Tek tek hepsini çekemeyeceğim. Şurada yine ayakkabılar var. Bakın şu bot. Sonoma marka yine. Klasik bir bot. 70 dolara satıyor. Bunlar geçen indirime girmişti. Tekrardan artmış fiyatları. Şurada clearance diyor. Bazı ayakkabılar 54 dolara düşmüş. 51 dolara düşmüş. Pahalı ya. Ben Kohl'dan ayakkabı almıyorum. Yani çok pahalı değil de daha uygununu bulabiliyorsunuz yani.
Bakın şurada Columbia'nın ayakkabıları var. Mesela Columbia'nın ayakkabıları kaç paraymış? 90 dolar, 85 dolar. New Balance 69 dolar. Yani 90 dolar burada yaklaşık olarak 5 saat 6 saat çalışarak Colombia bir ayakkabı alabiliyorsunuz. Bilmiyorum Türkiye'deki fiyatı nedir bunun ama tahmini söylüyorum 700 lira altında değildir de tahmin ediyorum. Şöyle Columbia'nın botları var. Ben de bu ayakkabıları bir beğenemedim ya. Millet seviyor. Yani hoşuma gitmiyor bunlar. Şöyle şu tarafa baktık. Şurada süpürgeler var. Burada çok süpürge kullanılmıyor Türkiye'deki kadar arkadaşlar. Genelde ev ayakkabıyla giriyorlar biliyorsunuz. Mikrodalga fırınlar var. Bakın buranın Shark süpürgesi var. Fiyatı ne kadarmış? 400 dolar şu makina. Burada en ünlü markanın Dyson'lar var. Onlar genelde çok pahalı ve ama güzel diyorlar. Burası hep Shark. Fiyatları da genelde 400, 350, 400 civarında. Burada 320'ye Bissell markalar var. Hoover. Ha, buranın süpürgeleri bunlar. Bizimki gibi süpürgeler yok burada. Bakın şunlar çok meşhur moda oldu şimdi. Ne kadar temizliyor bilmiyorum ama 300 dolara satıyorlar. Robot. Burada çantalar var. Ben size bir gün başka bir dediğim gibi Marshall ya da Burlington'a gider orada çekerim. Burada daha ucuz çantalar oluyor. Bakın şu Jansport 60'tan 24'e düşmüş çanta. Arkadaşlar şuraya bayan reyonuna girelim. Buradaki ayakkabılara bakalım. Bunlar 75 dolar, 80 dolar civarında bu ayakkabılarda. Şöyle. Bakın Adidas'ın en eski ayakkabılarından old school Superstar mı diyorlar, ne diyorlardı? Ona benzeyen bir ayakkabısı var, 65 dolar. Şurada yine bayan ayakkabıları var. Onlar da yine 50-60 dolar civarında.
Bayan botlar var. Şu 35 dolarmış. Şu 40 dolarmış. Bu da 35 dolar. Bota göre ucuzmuş yani, çizmeye göre. Çizme fiyatına göre ucuz. Bakalım şurada neler var. Ya bunlar clearance'e giriyor. Hani temizlemeye çalışıyor. Ucuzluyor biraz ama yani bak ki bulasın aradığını. Çok zor. Evet, şimdi nereye geldik? Evet, bu Adidas reyonu var burada. Adidas'ın şöyle bir tişörtü var. Ben hayatta almam. Kaç paraymış? 25 dolar. Şöyle Adidas'ın eşofman üstleri var. 55 dolarmış şu. Ya burada arkadaşlar kaliteli giyinebiliyorsunuz yani. Çok para harcamadan. Şu ne? Champ diye bir markanın kazağı var. İndirime girmiş. Kaç para olmuş? 24 dolar. Bakın Adidas'ın yine demin baktığımız gibi bir eşofman üstü var. Fermuarsız. Fiyatını göremedim. Burada yine clearance reyonu var. Yani temizlik reyonu. Temizliyorlar. Fiyatları düşürüyorlar. Böyle ürünlerde. Ama ben buradaki ürünleri çok sevmiyorum. Çok dandik hakikaten yani. Şunları giyilir mi abi? Bakın Lee var burada.